Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft ekip ikinci bölümdeyiz şu an. Hemen şu inekleri öldürelim. Et çıksın ya. Acıkıyorsan bir tane daha koyun buldum. Arkadaşlar dediğim gibi e, başlamadan önce hiç e, video videodan önce hiç oynamayacağım demiştim arkadaşlar. Ama şu an e, oyuna girdiğim videoyu başlatmak için baktım burada beş tane koyun var. Bu da altıncısıydı. altı yün oldu. Baktım beş tane koyun var. Burada bayağı koyunlar çoğalmış. Anlamadım neden arkadaşlar. Nedenini biliyorsanız bana söyler misiniz? Yani ben anlamadım neden. Bir anda şey yaptım. Giriş yaptım. Tam şey yapmak için dedim kaçmadan öldüreyim bari onları. Ve şu an Uğur'un da girmesini bekliyoruz arkadaşlar. En son burada çıkmıştık. Burada çıkmıştık. Hemen şöyle şuraya girelim mi? Girmeye tenezzül edelim mi? Edelim ya. Ne zararı olacak bize? Değil mi? beş kere dört yirmi tane çıkar. yirmi, evet yirmi meşale. Dediğim gibi hemen şöyle yapalım. Oo, iskelet, iskelet, iskelet ve iskelet ve iskelet ve iskelet ve haberimiz yoktu. İskelet ve hemen gelin. İskelet Bey ne zamandan beri ya? Biz fark etmeden siz bize dalar oldunuz. İskelet Bey hemen sizi öldüreyim ben ya. Arkadaşlar ilk demirimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Demir. İlk demirimizi aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şöyle alayım bu demirleri, buradan kaçayım ölmeden arkadaşlar. Şu an yani arkadaşlar şu an çok korkuyorum ölürsem yani. Ölürsem konumum o konumum sıfıra elli dokuz. Bizim doğduğumuz bölgeden birazcık uzak. Gerçi birazcık uzak ama gene de kork. Birazcık uzak ama fazla uzak da değil de. Gene de korkuyorum ölmeye arkadaşlar. Ölürsem zaten yani bilmiyorum. Evet arkadaşlar şu an Uğur da oyuna geldi. Uğur'u bekleyelim hemen, Uğur da gelsin, birlikte kasalım bir şeyler. Evet arkadaşlar Uğur diğer odada olduğu için internetin hemen yanına gitti. Telefona bir saatlik girmesini bekliyoruz. O yüzden videoyu geç açtım arkadaşlar. Daha doğrusu o yüzden şey yaptım. Neydi adı? Neydi adı unuttum. İşte o yüzden videoyu başlattım. Sonra baktım koyunlar var. O yüzden bekledim bekledim olmuyor. Dedim ben en iyisi başladım. Bu kömürlerin yeri güzelmiş. Burada o demirlerim var. Yani bu demirleri de alırız. O kaç kaç kaç, creeper patla, creeper patla, creeper patla. Lütfen creeper patla. Lütfen creeper patla. Yes. Öl şimdi sen de. Arkadaşlar yani biz yeni oynama, oyuna başlamadık. Biz bu işin prolarından biriyiz.
Evet arkadaşlar, şu an Uğur oyuna girdi de kıpırdayamıyor. Nedenini söyleyebilir misiniz arkadaşlar biliyorsanız? Oo, lav var burada. Hemen ben bu lavı alayım mı? Evet arkadaşlar, hemen bu lavı alayım. Ee, hemen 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 nerede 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 hemen o fırınımız vardı bizim. Evet, fırınımız vardı, doğru hatırlamışım. Fırına kömürleri attıktan sonra bunları da attıktan sonra üç tane demir külçesi çıkacak. Arkadaşlar hemen şöyle dikkatli bir şekilde alalım şunları. Oo, az kalsın çarpıyorduk lavaya. Lava kesinlikle çarpmamamız gerekiyor çünkü lava çarparsak direktmen ölürüz. Hem zayıfız da şu an, hiçbir zırhımız hiçbir şey yok bizde şu an. Oo, bayağı iyi demir çıktı ya. dört, şöyle beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Hadi.
Arkadaşlar şurada da altı tane var. Daha doğrusu dokuz tane var. Üçünü şey için kullanacağım için altı tane diyelim biz. Yani kısacası tam yani yirmi beş demirim var yani arkadaşlar. yirmi beş demirle ben ne yapabilirim? Hemen kendime bir tane su kovası yapayım. Daha doğrusu kova. Hemen kova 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 nerede kova nerede kova. Tamam, kovayı yaptım. Hadi arkadaşlar kovayı alayım. Hemen arkadaşlar kovadan lava aldım. Hemen şu lav gitsin. Hemen şu lavı direkt ben slota atayım. Hemen slota gitsin. Yani elimde kalırsa tehlike büyük demektir. Hemen şöyle gideyim arkadaşlar. Şurada bir tane e, kömür yeri bulmuştuk. Hemen oraya gidelim. O kömürlerin hepsini alıp kaçalım. O burada bayağı demir de var. Tamam, yaparız biz. Hemen şöyle de.
Abi ne oldu?
Arkadaşlar Uğur'unkinde bir sıkıntı çıktı. Şu an Uğur giremiyor arkadaşlar. Bir Uğur'unkiyle uğraşalım birazcık. O sırada da videoyu çekelim. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Uğur'un şey olana kadar böyle bırakıyorum. Videoyu durduruyorum. Hadi görüşürüz iki dakika sonra.